Benim adım Sema Yıldırım ve bu, herkesin beni sadece gönüllü hemşire olarak gördüğü ama Türk Özel Kuvvetler Komutanı'nın kolunda gördüğü dövmeyle her şeyin değiştiği hikayenin başlangıcıdır. Van'ın karlı dağlarında doğup büyüdüm. Babam Osman bir veteriner hekimdi ve annem Fatma köy okulunda öğretmenlik yapıyordu. Küçük yaşlardan itibaren yaralı hayvanlara bakıyor, babamla birlikte onları iyileştirmeye çalışıyordum. Bu erken deneyimler bende hem şefkat hem de acı karşısında sakinlik özelliklerini geliştirdi. on dokuz yaşımda İstanbul'da hemşirelik okumaya başladım ama gerçek hikayem ancak mezun olduktan sonra askeri hastanede çalışmaya başladığımda başladı. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde sivil hemşire olarak işe başladığımda sadece rutin hastane işleri yapacağımı düşünüyordum. Ama ilk günden itibaren askeri ortamın beni nasıl etkilediğini fark ettim. Yaralı askerlere bakarken, onların hikayelerini dinlerken içimde farklı bir ateş yanmaya başladı. Bu sadece iyileşme değil, koruma ve savunmayla ilgili bir duyguydu. Çalıştığım ilk yılda hastaneye getirilen özel kuvvetler üyesi yaralı askerlerle sık karşılaştım. Onların sessizliği, dayanıklılığı ve birbirlerine olan bağlılığı beni derinden etkiledi. Üsteğmen Serkan Kaya adında bir hasta vardı, bacağından yaralanmıştı ve tedavi süreci boyunca onunla uzun konuşmalar yaptık. O bana özel kuvvetlerin sadece fiziksel güç değil, zihinsel dayanıklılık gerektirdiğini anlattı. Bu konuşmalar bende derin bir etki bıraktı ve gizlice fiziksel antrenman yapmaya başladım. Sabah vardiyalarından önce koşuyordum, evde kalistenik egzersizler yapıyordum, hafta sonları dağa çıkıp dayanıklılık antrenmanları yapıyordum. Kimseye söylemiyordum çünkü bir hemşire olarak böyle şeylerle ilgilenmem garip karşılanacaktı. Üç yıl sonra hastaneye çok ciddi yaralanmalar ile gelen özel kuvvetler biriminin durumu her şeyi değiştirdi. Operasyon sırasında ağır kayıplar vermişler, hem tıbbi hem de moral destek ihtiyaçları vardı. Ben o dönem onların sorumlu hemşiresindim ve gece gündüz yanlarından ayrılmıyordum. Bu süreçte onların sadece fiziksel acılarına değil, psikolojik travmalarına da şahit oldum. İyileşme sürecinde onlarla kurduğum güven bağı sayesinde gerçek hikayelerini öğrenmeye başladım. Özel kuvvetlerin ne kadar zorlu eğitimlerden geçtiğini, hangi limit durumlarla karşılaştıklarını, bir birim olarak nasıl çalıştıklarını anlattılar. Ve ben de artık sadece onlara bakım yapan değil, onları anlayan biri haline gelmiştim. Bu dönemde hastane müdürü Albay Mehmet Özdemir'in dikkatini çekmeye başladım. Sadece hemşirelik görevlerimi değil, yaralı askerlerin moralini yüksek tutma konusundaki becerim de fark ediliyor. Bir gün bana yaklaştı ve askeri hemşire olmayı düşünüp düşünmediğimi sordu.
Bu öneri beni hem heyecanlandırdı hem korkuttu çünkü sivil hayattan askeri hayata geçiş büyük bir adımdı. Kararımı vermem aylar sürdü ama sonunda askeri hemşire olmaya karar verdim. Temel askeri eğitim için Ankara'ya sevk edildim ve hayatımın en zorlu altı ayı başladı. Sadece tıbbi bilgilerimi geliştirmekle kalmıyor, aynı zamanda temel askeri becerileri de öğreniyordum. Silah kullanımı, saha tıbbı, acil durum müdahaleleri, hatta temel savaş taktikleri bile eğitim programımın parçasıydı. Bu eğitim sırasında başka hiç kimsenin bilmediği gizli bir adım daha attım. Özel kuvvetler seçim sınavlarına başvurdum. Hemşire olarak değil, combat medic olarak. Bu programlar son derece seçici ve zorlu olduğu için başvurumun kabul edileceğinden emin değildim ama denemek istedim. Seçim süreci inanılmaz zordu. Fiziksel testler, psikolojik değerlendirmeler, tıbbi beceri sınavları, liderlik testleri. yüz elli başvuru arasından sadece on kişi seçilecekti ve ben tek kadındım. Her aşamada elenmeme rağmen sonunda başarılı oldum ve Özel Kuvvetler Tıp Eğitimi programına kabul edildim. Bu programa katıldığım gerçeğini sadece birkaç kişi biliyordu. Resmi kayıtlarda hala askeri hemşire olarak görünüyordum ama aslında çok daha kapsamlı bir eğitim alıyordum. Combat Medicine, Battlefield Surgery, Sere Survival eğitimi, Paratrooper kursu, dağcılık eğitimi. Her gün sınırlarımı zorluyordum ve her gün biraz daha güçleniyordum. Eğitimim tamamlandığında resmi olmayan bir şekilde özel kuvvetlerde görev yapmaya başladım. Kimlik kartımda hemşire yazıyordu ama gerçekte bir Special Operations Medic olarak çalışıyordum. Bu durumda double identity yaşamam gerekiyordu çünkü resmi prosedürler henüz kadınların özel kuvvetlerde active duty yapmasına izin vermiyordu. İlk operasyonum Hakkari'deki bir kurtarma göreviydi. Dağlık arazide kaybolmuş askeri birimle iletişim kesilmişti ve kötü hava koşulları helikopter operasyonunu imkansız hale getiriyordu. Bizim ekip yürüyerek onlara ulaşmak zorundaydı ve ben de tıbbi destek olarak görevlendirildim. Bu görevde ilk kez gerçek sahada çalıştım. Ağır ekipmanla dağlık arazide yürüdük, zorlu hava koşullarında kamp kurduk ve nihayet kayıp birimi bulduk. İçlerinde ciddi yaralanması olan askerler vardı ve sahada acil müdahale yapmam gerekti. Sınırlı ekipmanla, zorlu koşullarda yaptığım müdahaleler sayesinde hepsini kurtarmayı başardık. Bu operasyondan sonra ekibimdeki diğer özel kuvvetler üyeleri bana farklı bakmaya başladı. Artık sadece hemşire değil, güvenilir bir ekip üyesi olarak görüyorlardı beni. Ama hala kimse gerçek geçmişimi tam olarak bilmiyordu. Takip eden aylarda benzer operasyonlara katıldım. Her seferinde kendimi daha da geliştirdim, yeni beceriler öğrendim. Sniper First Aid, Explosive Wound Management, Field Surgery Techniques. Artık sadece yaralıları kurtaran değil, yaralanmaları önleyen biri olarak da görev yapıyordum. İşte tam bu dönemde hayatımı tamamen değiştirecek olay yaşandı.
Mardin yakınlarında bir hostage rescue operasyonunda görevliydik. Operasyon çok hassastı çünkü rehineler arasında sivil personel de vardı. Ben ekibin tıbbi desteği olarak görev alıyordum ama operasyon sırasında beklenmedik bir gelişme oldu. Ekip lideri Yüzbaşı Emre Doğan ani bir yaralanma geçirdi ve komuta kontrolü bana bırakılması gerekti. O ana kadar sadece tıbbi personel olarak biliniyordum ama aslında tactical leadership eğitimi de almıştım. İşte o kritik anda gerçek kimliğimi ortaya koyma zamanı geldi. Operasyonun geri kalanını ben yönettim. Takım koordinasyonu, risk analizi, emergency planning, hepsini sahada gerçek zamanlı olarak yaptım. Rehineleri başarıyla kurtardık. Hiçbir sivil zarar görmedi ve operasyon tam bir başarıyla tamamlandı. Bu operasyondan sonra Özel Kuvvetler Komutanı Albay Caner Polat beni görmek istedi. Ofisine çağrıldığımda çok gergindim çünkü unauthorized leadership davranışım disiplin cezası getirebilirdi. Ama Albay Polat bana yaklaşımı çok farklıydı. Ofisinde, operasyon raporlarını incelerken koluma takıldı gözü. Üniforma kolumdan çıkan dövmemi fark etti. Bu dövme özel kuvvetler eğitimini tamamlayanların yaptırdığı, çok az kişinin tanıyacağı özel bir semboldü. Albay Polat'ın ifadesi tamamen değişti. Şaşkın ama aynı zamanda meraklı bakışlarla bana baktı. O an her şeyi açıkladım. Gizlice aldığım özel kuvvetler eğitimini, sahada yaptığım gerçek görevleri, dual identity altında sürdürdüğüm kariyerimi. Albay Polat önce sessizce dinledi, sonra gülmeye başladı. Bana dönüp, şimdiye kadar gördüğü en ilginç career development hikayesi olduğunu söyledi. Ondan sonra her şey hızla değişti. Resmi olarak Special Operations Medic statüsü verildi. Özel Kuvvetler birimimde official member oldum. Artık gizlice değil, açık açık operasyonlarda görev alıyor, ekip üyelerine eğitim veriyordum. Bugün, o başlangıçtaki gönüllü hemşire olan kişiyle şimdiki halim arasındaki farkı düşünüyorum. İnsanlar beni hala ilk tanıdıklarında hemşire olarak görüyorlar ama kolumda taşıdığım dövme, gerçek hikayemi bilenlere kim olduğumu hatırlatıyor. Çünkü bazen en güçlü savaşçılar, en şefkatli kalpler tarafından taşınır.